Değerli hobidaşlarım, değerli muhabbet kuşu besleyen ustalarımız, çıraklarımız, kalfalarımız, büyüklerimiz, küçüklerimiz, hepinize Manisa'dan merhaba demek istiyorum. Yeni bir mutasyon videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bu sene belki de tüm arkadaşlarımıza bir faydası olsun diye mutasyonların ne olduğunu ve şov kuşlarında hangi maksatla kullanılması gerektiğini, doğru kullanımın ne olduğunu ben sizlere tekrar bu videoda başka iki mutasyon üzerinde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şov kuşuna gönül veren arkadaşlarımızın baktığı kriterlerden bir tanesi de olan kuşlarımızın işte standart boyutları içinde olması ve son dönemde gelişen biraz da işte üzerine çıkmaya çalışan arkadaşlarımız var. O noktalarda kuşlarımızın gövde büyüklüklerini nasıl arttırabileceğimize ve hangi mutasyonları kullanırsak kuşlarımızın boyutlarını arttırabileceğimiz sorusuna yine cevap olabilecek nitelikte bir video yayınlamak istedim arkadaşlar sizlere. Şimdi buradaki bilgileri arkadaşlarımız eğer doğru kullanırlarsa büyük ihtimalle başarılı olacaklardır ve bundan sonra iri kuşları üretmeye başlayacaklardır. Şimdi geçelim kuşlarımıza ve tanıtmaya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar tünekteki kuşumuzla başlayalım. Bu baskın alaca diyorum arkadaşlar. Yine bir kez daha hatırlatayım. Parçalı demeyi reddediyorum. Bu mutasyonun Türkçesi alacadır arkadaşlar. Şimdi bu mutasyonun bazı özellikleri var. Ben size onları anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu sağ taraftaki baskın alaca kuşumuzun bakın ayaklarına doğru karşıdan karşıya bir kuşak geçer arkadaşlar. O kuşak bizim baskın alacanın özelliklerinden bir tanesidir. Şimdi sırt desenini size göstermeye çalışayım. İnşallah kuşumuz da biz çevirdikçe dönmez. Böyle arkasına doğru geçelim arkadaşlar. Bakın bu kuşumuz spangle üzerinde baskın alaca olarak bir kuş var elimde şu an. Normal değil bu kuşumuz. Spangle üzerinde arkadaşlar. Hem spangle hem baskın alaca olarak gösteriyorum sizlere ben bunu.
Ensesindeki arkadaşlar o sarı noktayı umarım görebilmişsinizdir. Kanat desenleri bakın tüm kanadını kaplamaz. Kısmi olarak sırtında vardır ve eşit olması istenir arkadaşlar. Yani yarışmaya girecek arkadaşlarımız için bir tarafı kaplamalı, kaplanmış halde, bir tarafı da ne bileyim tamamen sarı veya beyazsa şeyine bağlı olarak, renk mutasyon özelliğine bağlı olarak bunlar makbul kuşlar olmaz arkadaşlar. Burada bizim bakacağımız bakın kanat tüyleri tamamen yeşil olduğu için açık sarı renktedir. Kuyruğu da açık sarı renktedir. Yanak yamaları olması lazım. Bizim kuşumuzda öyle bir hata var arkadaşlar. Yani sakallarındaki beneklerin spangle olmasından dolayı kayıptır. Tabii bu yarışmaya da böyle gönderilmez arkadaşlar. Yani böyle normal şeklinde olması daha uygundur kuşun. Şimdi hemen yanındakine geçelim arkadaşlar. Bu kuşun İngilizcesi Clear Flight arkadaşlar. O dominant pied, baskın alaca diyoruz buradaki kuşumuza. Buradaki de Clear Flight arkadaşlar. Clear Flight'ın da Türkçesini alaca kanat olarak söylüyoruz arkadaşlar. Yine bu ismi ben koydum. Lütfen bundan sonraki Türkçe kullanımlarımızda alaca kanat olarak kullanalım arkadaşlar bunu. Bu baskın alaca, bu alaca kanat arkadaşlar. Sebebi nedir? Kuşun sırtına baktığınızda kafasındaki o sarı noktası, yani muskası diyoruz ona. Muskası hariç ve kanat uç tüylerinin rengi hariç tamamen bir normal kuştur. Arkadaşlar önünde kesinlikle bir kuşak yoktur. Bakın gövdesi tamamen bir normal kuş şeklindedir. Böyle bir geçiş kuşağı olmaz. Ama baskın alacada bir kuşak şeklinde geçmesi lazım önündeki o rengin. Bunlarda o olmaz. Gövde aynen bir normal gibidir. Normalden farkı ise arkadaşlar kanat uçlarının siyah değil, bakın uçuş tüylerinin beyaz olması veya sarı olmasıdır arkadaşlar. Mavi ve gri renklerde beyaz olur. Bunlar da uçuk sarı renkte olur. Kuyruğunun da tamamen sarı olması veya işte böyle birkaç tane renkli tüyünün olması mümkün olabiliyor arkadaşlar. Şimdi ben neden bu iki tane mutasyonu size anlatıyorum? Daha önce hani bu mutasyonlar bunlardır diye anlattığım başka bir videom da var. Bu videomuzun ondan farkı arkadaşlar, bu her iki mutasyon da Biz şov kuşlarımızı eğer gövde olarak büyütmek istiyorsak bu her iki mutasyonu da kullanmalıyız arkadaşlar. Şimdi her ikisi de ince tüy sınıfındadır. Dolayısıyla bunlar erkek olduğu için bunları eşlemede kullanacağımız zaman bunları normal dişi kuşlarla arkadaşlar eşlememiz gerekiyor. Dolayısıyla ince bir mutasyondur. Ama bu ikisi baskındır. Bir eşlemede hemen normalle eşlendiğinde hem alaca kanatı hem de baskın alacayı yavru olarak hemen daha ilk ağzında veya ilk seneki yavruların içerisinde görürsünüz. Çekinik mutasyonlar gibi önce taşıyıcısını üretmeye, ondan sonra ondan yavru almaya gerek yoktur. Erkekte dişi de fark etmez. Bunun normal yavrularına da bu bir taşıyıcılık olarak geçer. Daha sonra alacaklarınızın altından böyle yavrular geliyorsa ya erkeğinizde ya dişinizde bu taşıyıcılık olabilir. Dolayısıyla hangisinde olduğunu bilmeniz için de soy takibi gerekmektedir. İşte soy takibi böyle erkeğe dişiye bağlı olmayan mutasyonlardan acaba hangisinden geldi sorusuna cevap alabilmek için mutlaka gerekli bir konu olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Şimdi soldaki kuş benim ürettiğim bir kuş arkadaşlar. Bu böyle geliyor. Annesi babası da yine annesi bunun kobalt mavi arkadaşlar. Bu daha yavru. Bu senenin ilk yavrularından. O kuş bende baskın alaca kaybolduğu için bir şekilde satmışım kuşları. Dikkat etmemişim. Bu clear flight yani alacakanatın elimde kaldığını fakat baskın alacanın olmadığını fark ettiğim bir noktada bir kuşçu arkadaşımızla, şimdi ismini vermek istemiyorum. Kendisi devlet görevlisi bir yerde. Dolayısıyla isminin belki geçmesini istemeyebilir. Ya benim böyle bir kuşa ihtiyacım var diye konuşurken o da gitmiş bir gün bir yerde kendine almış kuşu. Daha sonra biz konuştuktan sonra daha sonra bir şey oldu. Aramızda da öyle teklif falan yok arkadaşlar. Al bir kuş, ver bir kuş şeklinde biz aramızda her zaman değiştirme yapabildiğimiz için o da bu kuşu bana getirdi. Abi sen bunu arıyordun galiba dedi. Ben bunu üretmek istemiyorum dedi. Getirdi bana, sağ olsun hediye etti. Şimdi ben seneye bunu ve bunu iri dişilerle arkadaşlar, elimdeki en iri mavi dişilerle veya gri dişilerle eşleyerek bunlardan yavru alacağım. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şu kuşun babasını Azerbaycan'a ihracat yaptık bu sene. Şu an Azerbaycan'da.
Bu kuşun babası. Öteki bana dediğim gibi İzmirli bir üreticiden arkadaşıma, arkadaşımdan da bana geçti. Onu da seneye üreteceğim. İnşallah yavrularını almak nasip olur. Size yavrularının bu babadan da anadan da nasıl irileştiğini inşallah ispatlayabilecek şekilde bir video çekmek de nasip olabilir. Bunun için de geçerli. Bu her iki mutasyon da baskındır ve bu irileşmede rol oynar arkadaşlar. Bakın burada tüyden bahsetmiyoruz. Gövdenin irileşmesinden bahsediyoruz. Tüyleri nasıl uzatabiliriz? Daha uzun tüylü kuşlarımız nasıl olabilir? O ayrı bir videonun konusu. Orada ayrı bir video çekeceğiz arkadaşlar size. Daha bitmedi. Ve şimdi böyle bir 3 ya da 4 videoluk bir paket olacak bunlar en sonunda. Tabii arkadaşlarımız aralarına da bazı videolar da girebilir. Bu 3-4 videoyu kafasında birleştirip eşlemelerini yapanlar şov kuşlarında inşallah başarıyı yakalarlar. Bundan sonra kuşları ve soyları küçülmeden devam ederler. Ama hep şunu söylüyorum. Lütfen normal kuşlarınıza sahip çıkın. Normal kuş çok önemli. Her bir mutasyon kuşuna karşılık kümesinizin yarısının normal olması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla ince tüy üretmek sorun değil. Yani zaten kuşlar ince tüy üretme eğilimindeler. Yani biz normalle mutasyonu eşlediğimizde normalden fazla ince tüylü yavru veriyorlar. Önemli olan burada normal kuşlara yani iyi üretilmiş, damızlık vasfı taşıyan, bakıcılığı sağlam, yumurta doldurması, yavru bakması, yavruyu yeme indirinceye kadar işte ne bileyim hata yapmadan, yumurtayı soğutmadan, yavruyu soğutmadan bakan soyları elde edip ondan sonra da böyle doğru hamlelerle, doğru manevralarla şov kuşunu sürekli şekilde üretmeye devam etmek önemli arkadaşlar kuşçulukta. Bizim burada anlattığımız şeyler hani ticaret yapan kaç kuş var elinde, 10 tane kuş var. Kaç para veriyorsun? Atıyorum 3 lira, 5 lira, 4 lira vereyim, 2 lira vereyim, 3 lira vereyim, ben onları alayım. Bunlar ticaret yapıyor arkadaşlar. Bizim hani böyle düşünen arkadaşlar veya gideceksin bir tane kendine damızlık arıyorsun. Adamla pazarlık ediyorsun. Örnek veriyorum, benim bu kuşa ihtiyacım var diyelim o gün için veya şu kuşa ihtiyacım var. Ben bir adamın kümesine gittiğimde fiyatını sorarım. Damızlık olarak kuşun da annesi, babası vesairesi soy hattı, benim ince tüyü, kalın tüyü daha çok ve bakıcılığını eğer ben ikna oluyorsam damızlık kuşta ben kimseyle pazarlık etmem arkadaşlar. Adam ne istiyorsa veririm. O da aldığı parayı bize helal etsin. Biz de bu kuşları üretebilelim. Öbür türlü adam atıyorum buna 10 lira diyor. Ben 3 lira veriyorum. Efendime söyleyeyim.
Adam lanet olsun hani paraya ihtiyacım var, benden faydalandı falan içinden böyle şeyler geçiriyorsa açık söyleyeyim, hangi ilacı kullanırsanız kullanın o kuşlardan yavru alamazsınız ya da bir verim elde edemezsiniz arkadaşlar. Bunları da ben size bu videonun son kısmında anlatmış olayım. Şimdi bizim burada anlattığımız baskın, alaca ve alaca kanat arkadaşlar. Bunlar iki farklı mutasyon. Her ikisinin de ensesinde o nokta var. Dolayısıyla bunun göğüs kısmında bir kuşak geçmesi lazım. Yani yeşilin sarıyla mavi olunca beyazla veya gri olunca beyazla burada bir kesilmesi lazım. Şu öndeki kuşak önemli. Bunun şeyidir. Ama ötekinde tam tersi kesilmemesi lazım arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Onun da göğsünün normal kuş gibi bütün olarak gri yeşil bunun rengi. Gri yeşilin devam etmesi lazım. Sırtının tamamen buradaki görüldüğü gibi alacakanatın tamamen kaplanmış olması lazım. Sırt kısmının aynen bir normal kuş gibi. Şimdi burada biraz tüyü katlanmış, artık onu size düzeltip gösteremeyeceğim. Şu sağ tarafından bakın. Bunun gibi tam sırtın kaplanmış. Bunun ise tam kaplanmamış olması lazım arkadaşlar. Evet, bakın kanatlarını da açtı sağ olsun. Uçları açık sarı renkte, gri yeşil olduğu için. Gri ve mavi için beyaz. Kuyruğunun da mümkünse açık renk olması lazım. Böyle bunlar ufak tefek hatalar. Yarışmaya gidebilir mi? Bu kuş gidebilir ama bu gönderilmesi bence çok doğru bir şey olmaz. Bu belki kategorize de olabilir. Yani diskalifiye de olabilir. Kategorize de diskalifiye. Spangle'a verseniz bunu alacaya gönder. Baskın alacaya gönder. Baskın alacaya verseniz ya bu kuş normal değil, bu spangle'mış gibi şeyler başınıza gelebilir. Dolayısıyla ben size bu mutasyonlar elinizde varsa bu mutasyonları kullanmanızı, alacağınız kalın tüy kuşlarla eşleyip, yani normal kuşlarla eşleyerek alacağınız yavruların büyüklüklerine dikkat etmenizi, tabii erişkinliğe gelecek o yavrular, öyle bakacaksınız. Ve kuşlarınızın irileşeceğini söyleyeyim. Bir de arkadaşlar, tabii bu kuşlarımız bizim böyle çok çok aşırı vasıflı kuşlar değil. Ama bunlar daha yavru aynı zamanda. Biraz daha da bunlar irileşecek. O muhabbet kuşu sitelerinde gösterilen, çizilen kuşlar arkadaşların vücut şekli genelde bunlara aittir. Yani şu mutasyona aittir. Tabii onlar elle çizildiği için, yani gerçek bir kuşun fotoğrafı olmadığı için o ideal kuş, yani 100 puanlık kuş. Bunun gövde vücut şekli bu biraz farklıdır arkadaşlar. Normal vücuda göre bu kuşun biraz gövde yapısı daha farklıdır.
Bunun gövde yapısını almışlardır. Ondan sonra onu tabii her mutasyona göre sanıyorum ya bilgisayarda ya elle iyi ressamlar veya iyi program kullanıcıları ötekinleri üretmişlerdir. Bununla yaklaşırsınız yani ideal kuşlara. Büyüklük olarak da bu iki mutasyonda sizi, kuşlarınızı büyütür ve hatta ilk baskın mutasyon oldukları için her ikisi de ilk eşlemede hemen bu cinsten, bu mutasyondan pardon, yavrular elde edersiniz. Çekinik alacayı bunlarla karıştırmayın arkadaşlar. O farklı bir mutasyon. Böyle büyütme özelliği onda olmaz. O daha görsel bir kuştur. Daha açıktır onun gövdesindeki şeyler. Dolayısıyla çekinik alacaları bu mutasyonlarla karıştırmayalım ve buradan alacağımız sonuçları siyah gözlü çekinik alacalarla alakası yoktur arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Manisa'dan hepinize selamlar, saygılar. Hepinize iyi bir sezon geçirmeniz dileğiyle.